Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toka videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ee, taşlardan, yok, şu minik eşyalardan başlayalım. Böyle iki tane dudak stilimiz var. Şöyle. Şimdi sizlere açıp göstereceğim. Şundan başlayalım. Bu çilekli. Şöyle. Bu çilekli böyleydi. Bu da kahverengi bir rujumuz. Şöyle. Ve arkadaşlar iki tane de bordo ile mavi de göz rimelimiz var. Şöyle. Ve burada minik bir tarağımız var. Şöyle ayna gibi arkası ve önü de normal tarak. Ve arkadaşlar şimdi ojelerimizden devam ediyoruz. Burada kırmızı bir ojemiz var. Ve pembe bir de ojemiz var. Bordo bir renkli bir ojemiz var. Ve Trendyol'dan sipariş etmiş olduğumuz bir kırmızı bir ojemiz var. Ve şöyle de esnek tokalarımız var.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü moderatörlüğü ben yapıyorum. Merve'nin az önce gösterdiği büyük tokayı verir misin?
Şu mu? Yok bu.
Siyah. Bu arkadaşlar esnek toka değil. Bu ya bant. Kafa bandı.
He, evet, kafa bandıydı.
Evet. Bone.
Daha yeni hatırladık bu ne olduğunu. Evet arkadaşlar, şimdi biz devam edelim. Şöyle üçlü bir unicornlu açık pembe.
Unicornlu da değil. Hello Kitty'li.
Ee, evet, Hello Kitty'li. Üç tane açık pembe Hello Kitty'li vardı.
Verebilir miyim? Bir tanesini şöyle göstereyim ben. Hello Kitty'li.
Ve iki tane de koyu pembe bir Hello Kitty'li bir bileziğimiz var.
Toplamda da beş tane etti.
Evet. Şöyle de küçük bir kelebek gibi yalnız. Şöyle.
Çıppatılı toka.
Evet. Ve burada da şöyle iki tane büyük bir tokalarımız var.
İki tane de büyük var.
Pembe ile yeşil. Ve şöyle de bir ayna ile tarağımız var. Şu arkasında lol bebek var.
Bir de arkadaşlar taraklarımızda lol bebek var.
Şöyle.
Şöyle göstereyim ben. Çok güzel bir lol bebek daha var.
Şu aynı. Ve
Şunun tarağında da lol bebek var. Böyle. Bu kadar.
Şöyle de gösterelim.
Evet.
Önünü de.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Şimdi de diğer tarafımızı da koyalım. Taşlardan devam edelim. Böyle açık pembe bir tacımız var.
Bir de kırmızı var.
Evet, kırmızı.
Normal bunlar düz klasik.
Evet. Şöyle şu da Eda'nın böyle.
Simli ama buradan simleri gözüküyor. Şöyle beyaz beyaz arkadaşlar.
Evet, inşallah gözüküyordur orada ama.
Gözüküyor gözüküyor.
Bu da benim eski tacım. Niye eski diyorum? Çünkü annemgil bana yeni aldılar. Şöyle çıkartıp göstereyim.
İkimizki de aynı o sarıların. Şöyle göstereyim.
Evet Eda sen çıkar.
Bir de
Benimkisi şöyle pofuduk ve Eda'nınkisi de böyle kahverengi.
bordo. Kahverengi de değil.
Evet.
Şöyle yeni taçları oldu.
Evet, hemen bunu Eda'ya verelim. Ve bunu da ben takayım.
Ben takamadım. Bana gelip takar mısın?
Dur takayım.
Veya sen şöyle kamerayı tut. Tut öyle, tut tut tut.
Dur bir dakika.
Şöyle tut şöyle. Yok yok şöyle tut. Tut öyle. Ben şunu takayım iki dakika. Oldu mu?
Biz saçları çok seviyoruz bu arada, evet. Taca alışkınız biz.
Aynen.
Ve şimdi arkadaşlar şöyle bir topuz tokamız var.
Bizim de toplamda altı tane tacımız oldu.
Evet.
Bir sarı var, bir iki klasik var, bir de kafamızdakiler altı.
Evet. Böyle de bir topuz tokamız var. Siyah. Ve
Çok az malzemelerimiz kaldı.
tintin tokalarımız var. Şöyle.
Evet. Bir dakika verir misin onu?
Şimdi
Biz arkadaşlar hani bir şey yapmıştık ya.
slime.
Slime videosu çekmiştik. Slime'larımız dondu, çöpe attık. Onun kutuları burada. İzleyenler bilir. Mor ile pembeydi. Onun kutusu bu. Biz de toka kutusu yaptık.
Evet. Ve arkadaşlar şöyle de bir saçlarımız var. Örgülü örgülü. Turuncu şöyle.
Orange,
Evet, orange. Ben Türkçesini söyleyeyim. Eda İngilizcesini söylesin bence. Kırmızı,
red,
yeşil,
gri,
green yani. Ee, mor.
purple.
Evet.
İki tane malzememiz kaldı.
Ve şöyle de arkadaşlar böyle bir tokalarımız var.
Buna boncuklu tokaları koyduk.
Evet.
Böyle şıkır şıkır. Çok güzel bu da.
Evet arkadaşlar, ben şunları hiç çıkartmadan tanıtayım. Burada normal lastiklerimiz var. Ve burada da şöyle lastiklerimiz var.
Aynen şu katlar lastikli.
Süslü süslü. Bu da böyle tokalarımız var. Şöyle.
Süslü.
Evet, süslü. Şöyle de çıpıtılı tokalarımız var.
Bu da da normal çıpıtılı tokalar. Şöyle. Tamam.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bay bay.